Şimdi bir de biraz gururlanalım mı isterseniz? Bir sporcumuzla gururlanacağız. Dağcılıkta olimpiyat adı veriliyormuş. Eğer 14 tane 8000 metrenin üzerinde zirveye tırmanırsanız, ki bunu sadece dünyada 49 sporcu gerçekleştirebilmiş. O zaman siz de o listeye adınızı yazdırabiliyorsunuz. Bizden o listeye adı yazılan sporcumuz Tunç Fındık.
Evet, buz duvarı. Böyle bir ortam.
Çok uzun süren tehlikeli bir proje bu. Yani ölüm riski yüksek bir proje. En önemli şey de sağ salim dönebilmek. Bunun için de çok mutluyum.
Dünyanın en yüksek dağlarında, en zorlu zirvelerinde ay yıldızlı bayrağın izi var artık. Bir de Tunç Fındık'ın adı. Deneyimli milli dağcımız Fındık, dünyada sayılı kişinin yapabildiği bir projeyi tamamladı. Göğsümüz karlı zirvelerden gelen bu fotoğraflarla kabardı.
14x8000 diye bir proje var ve ben bunu bitirdim. Dünyada 8000 metre üzerine çıkan 14 tane dağ var. Bunların hepsi Himalayalarda ve Karakurum dağlarında. Himalaya zinciri üzerinde diyelim Asya'nın. Ve bunların hepsine çıkmak bir tür bir dağcılıkta enteresan bir rekor oluyor ve ben de bunu yapan dünyada 49. kişi olmuş durumdayım.
Dile kolay 20 yıl. Milli dağcımız Tunç Fındık çok güç bir etabı tamamladı. Dağcılıkta olimpiyat şampiyonluğu olarak nitelendirilen 14x8000 projesini başarıyla bitiren ilk Türk sporcu olarak tarihe geçti.
Nihayet kayalara yaklaşıyoruz.
Adeta bulutların üzerine ismini kazıdı.
Yüksek dağların kendine ait olan tehlikeleri var. Objektif riskler dediğimiz şeyler. Bunlar çığ, işte taş düşmesi, büyük heyelanlar, kötü hava, fırtına, -50, -55 derecelere varan hava muhalefeti. İnsan vücudu deniz seviyesinden 2000-2500 metrelere kadar olan yükseklikler için uygun olan bir beden yapısı. Bunun üzerindeki az basınç ve az oksijenin olduğu ortamda insanın yaşaması çok zor.
Bir acayip bir yerdeyiz. Kinshofer duvarı.
İnsandan kaynaklı ama dağa ait olmayan çeşit çeşit tehlikeler var. Mesela bu en son gittiğim Nanga Parbat Dağı'na ilk gittiğim 10 sene evvelinde işte ne bileyim Taliban'ın ana kampa yaptığı terör baskını gibi.
2013 yılında Pakistan'da Nanga Parbat tırmanışı sırasında Taliban militanları Fındık'ın ekibinin bulunduğu kampı basmış ve 11 dağcıyı gözlerini kırpmadan katletmişti. Fındık olaydan sadece saatler önce küçük bir grupla tırmanışa erken başladığı için saldırıdan kıl payı kurtulmuştu.
Biz yüksekte ikinci kamptayken 6100 metredeyken ana kampta kalan arkadaşlarımız gelen Taliban milisleri tarafından kurşuna dizildiler.
Atılan her adım cesaret demek onun yolculuğunda. Her adım emek ve dirayet. Hem maddi hem manevi özveri demek. Çünkü kullandıkları ekipman çok pahalı. Hayati derecede de önemli. Her türlü destek işte bu yüzden çok anlamlı ve çok gerekli.
Evet, buz duvarı. Böyle bir ortam.
Bu süreç içinde beni destekleyen herkese maddi olsun, manevi olsun her şekilde hepsine buradan saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. İyi ki varlar. Ben bu tırmanışlar serisini en ucuz En basit şekilde en az mümkün destekle yapmaya çalıştım. En az oksijen kullanarak ya da hiç kullanmadan.
Geçtiğimiz hafta yolculuğunu bitirip yurda döndü Fındık. Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak da özel bir tebrik mesajı yayınladı.
Otoriteler tarafından dağcılığın olimpiyat şampiyonu olarak adlandırılan bu başarısı için Tunç kardeşimi tebrik ediyor. Dünyanın 14 zirvesinde ay yıldızlı bayrağımızı dalgalandırarak bizleri gururlandırdığı için de teşekkür ediyorum.
Cümleyi bitirip noktayı koymuş oluyorsunuz. En önemli şey bu. Zirveye çıktığınızda da iş bitmiyor. Aşağı sağ salim inmek zorundasınız. Bu şekilde cümleyi yazmaya devam edeceğiz. Yani dünyanın değişik yerlerindeki değişik duvarlarda, buz rotalarında, kaya rotalarında, değişik dağlarda tırmanmaya devam.